Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri İhyâu Ulûmi'd-Dîn 1. Cilt 3. Kitap. Farz namazların fazileti. Allah Teala Nisa suresi 103. ayeti kerimede muhakkak namaz müminler üzerine vakitleri belirlenmiş bir farzdır buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namazı Allah kullarına farz etmiştir. Eksiksiz olarak erkan ve adabına riayette o namazları kılan kimseyi Allah Teala'nın cennete koyacağına vaadi vardır. İstenildiği gibi o namazları kılmayan kimseye Allah Teala'nın vaadi yoktur. Dilerse ona azap eder, dilerse de cennete koyar buyurdu. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Beş vakit namaz tıpkı herhangi birinizin kapısının önünde bol miktarda akan tatlı bir nehir gibidir. Bu suya günde 5 defa dalıp yıkanan kimsede kir namına bir şey kalır mı? Sahabiler, hayır, bir şey kalmaz dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte suyun kiri gidermesi gibi 5 vakit namazda günahları yok eder. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Muhakkak ki 5 vakit namaz büyük günahlardan kaçınmak şartıyla aralarında işlenen küçük günahlara kefaret olur. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bizimle münafıklar arasındaki fark yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmaktır. Onlar bunlara güç yetiremez. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını zayi ettiği halde Allah'ın huzuruna varan kimsenin diğer iyiliklerine Allah değer vermez. Diğer bir hadisinde de namaz dinin direğidir. Onu terk eden şüphesiz dinini yıkmış olur buyuruyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hangi amel daha eftaldir diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vaktinde kılınan namazdır diye cevap verdiler. Diğer bir hadisinde abdestini ikmal ederek ve vakitlerini gözeterek 5 vakit namaza devam eden kimseye o namaz kıyamet gününde nur ve delil olur. Kim namazı zayi ederse Firavun ve Haman'la haşrolunur buyurmuştur.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetin anahtarı namazdır buyurmuştur. Başka bir hadiste tevhidden sonra namazdan daha sevimli bir ibadeti Allah Teala kullarına farz etmemiştir. Eğer namazdan daha çok sevdiği bir ibadet olsaydı şüphesiz melekler onunla ibadet ederlerdi. Halbuki meleklerin kimisi rükûda, kimisi secdede, kimisi kıyamda, kimisi de teşehhüd oturuşundadır buyururlar. Diğer bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kasten namazı terk eden kafir olur buyururlar. Yani böyle bir kimse imanın düğümünün çözülmesi ve direğinin yıkılmasıyla imandan sıyrılıp küfre yaklaştı demektir. Bu ifade bir memlekete yaklaşan kimse için oraya vardı ve girdi dediğimiz gibidir. Diğer bir hadisinde kasten bir namazı terk eden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zimmetinden uzaklaşmış olur buyurur. Ve kim ki güzel abdest alır, sonra namaza gitmeyi kastederse bu niyeti devam ettiği müddetçe namazdaymış gibi sayılır. Attığı her adımının yerine bir sevap yazıldığı gibi diğer adımıyla da bir günahı silinir. Kâmeti duyan kimsenin namazı tehir etmesi uygun olmaz. Namazda en çok ecir alan evi camiye en uzak olanınızdır diye ilave ederler. Niçin böyledir sorularına da fazla adım attığı için diye cevap vermiştir. Rivayet olundu ki kıyamet gününde kulun ilk bakılacak ameli namazdır. Eğer namazı tamam bulunursa hem namazı ve hem de diğer amelleri kabul olunur. Eğer namazında noksanlığı varsa namazı da diğer amelleri de reddedilir. Diğer bir hadisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ondan razı olsun, Ebu Hureyre'ye hitaben, "Ya Ebu Hureyre, ailene namaz kılmayı emret. Muhakkak Allah Teala ummadığın yerden rızkını sana gönderir" buyuruyorlar. Alimlerden biri, namaz kılan kişi sermayesi halis olmadan kâr edemeyen tüccara benzer. Farzları eda etmedikçe nafile namazları kabul olunmaz demiştir. Namaz vakti gelince Allah ondan razı olsun Hazreti Ebu Bekir, yaktığınız ateşi söndürmeye kalkın buyururlardı.